Yasaklıkları başlarından savmak için olayı manipüle ediyor başka bir yere. Hani bu büyük şehire ait, aslında o da biliyor. Muhtar da bunu biliyor. Vatandaşların bazıları da biliyor ama ısrarla bu tarz bir cevap veriyorlar. Sonuç, sonuç. Bu kayıkçı kavgasına dönen durum devam ederken gözlemlerimi söylüyorum, vatandaş çok büyük mağduriyetler yaşıyor. Bunu mecliste paylaşmamın nedeni, yaptığımız gezilerde emin olabilirsiniz ki toplantı süresinin yüzde ellisi bu konular konuşuldu. Yüzde ellisi. Ve ben de vatandaşlara dedim ki ben bunu size bu şekilde anlattığım şekilde, ki böyle anlattım, mecliste anlatayım, sizler de izleyin. Bundan sonra herkes ona göre işlerini takip etsin. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Söz talebi e, vardı sanıyorum. Söz talebi Silifke'yle başlayalım. Buyurun Sayın Altınok.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, hepinizin e, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizin geçmiş bayramını kutluyorum. E, Sayın Başkanım, yani bu sizin anlattığınız konu e, altı aydır, yani bu ilk bir sözleşme yapmadan önce altı aydır Silifke'nin her yeri kazıldı, bir iş yapmadınız. Yani biz mecbur kaldık. Arkadaşlara diyorum biz yaptırıyoruz, parasını alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Sözleşme yapmamız lazım. Yani hiç olmazsa yapmadıkları yapalım, yeri yapalım, sözleşmeden para bari alalım dedik. Yani şimdi burada yaptığınız bir eksikliği buraya meclise gelip de burada siyaset yapmak çok uygun olmuyor bence. Yani bu, bunu önce siz bir bürokratlarınızla, çalışan arkadaşlarla bir görüşün. Silifke'yi de bir inceleyin. Ha ben kendi açımdan söylüyorum. Şu anda da aynı durumdayız. Yani bizim burayı yapacağız diye bir derdimiz yok. Biz zaten siz yapın diye bekledik. Sözleşme de yapmadık. En son sözleşme yapanlardan biriyiz. Mecburen yaptık. Yani işinizi yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bizim sözleşmeyi yapmamızın tek sebebi iş yapılmadığı içindir. Bunu arkadaşlarla görüşüp, yani burada bunu bu konuları ben burada çok konuşmak istemiyorum ama siz konuyu siz açtığınız için halkın değerlendirmesine bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun başkan.
Sayın Başkanım, biz Bozyazı olarak bu sözleşmeden çekildik. Çekilme gerekçemiz de MESKİ'nin bir su borusu hattının parasını bizden istemesi. Ee, bize <clears throat>
Anlaşılmadı başkan.
Başkanım, biz Bozyazı olarak bu sözleşmeden çekildik. Sizin bilginiz belki yoktur, bilmiyorum.
E, yazı yazdık. E, onlar da MESKİ'ye havale ettiler Büyükşehir'den. E, yağmur suyu drenaj hattı yapıldı. Onun parasını Bozyazı'dan istiyor. Ve ayrı bir konu da
O ayrı bir konu. Onu ben istemiyorum. Sayıştay raporu öyle düzenlenmiş.
şimdi başkanım beş milyon
Bu, bu konu yalnız ayrı bir konu.
anladım işte bu gerekçelerle biz çekildik. Şimdi beş milyonu Bozyazı ödeyebilir mi? Yani beş milyon parayı Bozyazı Belediyesi ödeyebilir mi?
Nasıl?
O yatırımı ödeyemez.
Ne hangi konudan bahsediyorsunuz? Yağmur suyu meselesi.
Yağmur suyu, evet.
Şimdi Sayın Başkan, bu konuyu bitirelim, o konuyu açalım istersen. Şimdi birbirinden karıştırmayalım. MESKİ ile ilgili yaptığımız çalışmalarda sizin ara sokakları biz yapacağımız taahhütünüz var mı yok mu? Onu bana söyleyin. Var mı böyle bir şey?
Başkanım vardı, onu biz yaptık.
Tamam.
Onda sıkıntı ama biz ama çek
Mesele yok. Onu yapın. MESKİ size parasını ödesin. Şimdi ona da geleceğim.
biz şimdi ondan çekildik. Şöyle çekildik. Alacağımız vardı. Alacağımız paraya şerh koymuşlar.
Onlar o konulara geleceğim. O konulara geleceğim.
Bunlar artı belediye başkanları oturup konuşulacak, çözülecek konular başkanım. Yani mikrofondan çözülecek konular değil bence.
Daha önce konuştuk, defaatle konuştuk. Sayın Başkan, defaatle konuştuk. Şimdi iş o konuya gelirse farklı sonuçlar çıkar. Şimdi biz çöp meselesini de oturduk, belediye başkanları konuştuk ama ortaya çok e, bambaşka bir tablo çıkardınız. Geriye dönük bir sürü paralar duruyor, terkin edemiyorum yasa olarak, bunları sizden tahsil etmem lazım. Mahkemeye gittik ama pandemi öncesi tuttunuz. Yani eğer mesele bunları konuşmaksa insanlardan o sıkıntılı dönemde buraya ben ısrar kararı getirdim. Siyaset dedi ya Sayın Altuğ. Siyasetin kralını yaptınız. Ben zor duruma düşeyim. Zaten MESKİ faturalarından şikayet var. İnsanlar evden çıkmıyor, bol su kullanıyor. Millet zannediyor ki biz misli misli para. Ya bunu dedim en azından iptal edin. Bunu getiren benim. Yasa bana cevaz verdiği halde size inandım toplantıda. Ben bunu getirdim, sonra tuttunuz bana bunu koz olarak kullandınız. Yani eski hesapları karıştırırsak konuşacak çok şey var.
Başkanım,
Ama yeni durumda ben karşılaştığım meseleleri sizlere aktarayım. Sizlerin de bu konuda bana şikayeti varsa, örneğin diyor ki Sadık Başkan, siyaset yapıyorsun diyor. Şimdi konuşacağız ne, nerede siyaset yaptığımız. İki, MESKİ geç parayı ödüyor ya da hiç para ödemiyor diyor. Onu da döneceğiz MESKİ'ye soracağız. Bu insanlara siz yol yaptırıyorsunuz da bu tahribat bedelini ödemiyor musunuz diye soracağız. Ama şimdi kazla kozu karıştırmayalım. Yağmur suyu meselelerini de açacaksak konuşalım. Onu ayrı konuşalım. Bir, elimizde bir Sayıştay raporu var. Bununla ilgili Danıştay kararı var.
Bu bir yaptırım bizim için. Bunları biz size tebliğ ettik. İlla ki bu mutlak doğru değil. Siz de itirazınızı yapın. Bir mahkeme yolu açın ki bir mahkemeden karar alın. Biz de Sayıştay'ın raporuna iliştirelim. Gelecek günler için sorumluluğumuzu ortadan kaldıralım dedik. Bizim yaptığımız bu.
Baş, başkanım bize sorsalar bunun maliyeti beş milyon.
Bizim yaptığımız bu.
Ödeyebilir miyim deseler?
Efendim o ayrı bir konu.
E tamam.
Yani şimdi o zaman yasa yapıcılarla konuşacağız.
O zaman başkanım sürekli başkanım istediği yere bir şey yapsın.
Ankara'yla konuşacağız. Diyeceğiz ki ya bu yasalarda bir değişiklik yapalım. Bu, yaş, bu yasalar eskiden kalmış bir kavram kargaşası var. İncelediniz mi bilmiyorum. Yani şimdi muğlak kalmış, bunu netleştirin. Hangi belediyeyi kastediyor? Bu sınırlarındaki öder kısmı hangi belediyenin sınırları? İlçe belediyesi mi? Büyükşehir Belediyesi mi? Yağmur suyu için söylüyorum.
Anladım.
Bunlar, bunlar tartışılacak şeyler. Hemen yarın biz haciz <laughs> gönderiyoruz. Bunu bize ödeyin de kimse demedi. Dedik ki biz bunu tebliğ edin bu arkadaşlara. Bunlar da bir mahkeme açsınlar. Ben arayan arkadaşlara da söyledim. Bir mahkeme açın.
Başkan, başkanım ön,
Mahkeme kararına bağlayalım dedim. Benim söylediğim bu. Yolla ilgili söz almak isteyen var mı?
başkanım önceden söyleseler bu duruma gelir mi?
Efendim?
Önceden söylense başkanım ne yap, para isteniyor, hesaplarımız aciz konu.
E bir şey yok ki durumda, zaten henüz bir şey yok. Biz bu tebliğatları size yaptık. Bir görüşme talep ederseniz hay hay buyurursunuz, hep beraber otururuz, bunları konuşuruz.
Başkan
Benden yana bir şey yok. Ben size hayır gelmeyin diyemem ki.
ya başkanım anlaşamaz.
MESKİ bir kurum, MESKİ vazifesini yapıyor, size bunları tebliğ etti.
Başkanım o zaman vazifesini yapmadan desek ki böyle bir projemiz var. Biz bunu uygulamak istiyoruz.
Proje değil bu. Bu proje değil. Bu proje değil, bu geçmişe dönük bir talep.
O zaman
Bunları mahkeme kararına bağlayın. Siz Sayıştay raporunu incelediniz mi Sayın Topkara?
e başkanım o zaman
Ya efendim, haklı olduğunuz yönleri işte mahkemeye sunun ki bize de bir karar çıksın. Bunu geriye doğru işletmez belediyeler, bundan sonrası için şamildir, kapsar desin ki biz de hukuki olarak kendimizi kurtaralım diyorum. Benim de söylediğim bu.
başkanım baş başkanım başka bir
Belediye senden alacağını silemez Sayın Topkara. Öyle bir şey yok.
başkanım başkanım şöyle bir şey. O zaman istediği yere yatırım yapsın istediği gibi, sonra şu kadar borcum var desin. O belediyeyi batırır.
Ya onu bana değil, milletvekilleriniz dile getirsin, parlamentoda getirsin.
Baş, ya başkanım
Bu yasada bir değişiklik yapalım. Kanun teklifi versinler. Bu benden alakalı bir durum değil.
başkanım
Sayıştay raporunda, Sayıştay denetçisinin raporu doğrultusunda MESKİ bu düzenlemeyi yaptı, bu yazıları size gönderdi.
başkanım bak başka başkanım başka taraftan bakıyorsunuz.
Olan odur, benim kararım değil bu.
Şunu demek istiyorum. İstediği yere varıp yağmur suyu borusu döşese, ondan sonra da şu kadar borcumuz var dese, kimseye sormadan on milyon beş milyon, o belediyeyi batırır mı batırmaz mı?
Ya yasa emrediyorsa, yasa emrediyorsa yapacak bir şey yok.
Başkanım yasa ya yasa yap mı diyor. Yaptığın parasını al diyor diyorsa bile.
Böyle bir proje onayı istiyor mu ilçe belediyelerine? Böyle bir şey var mı? İşte bunları yasaya derc etmek lazım.
O zaman istediği belediye varsın yirmi
Ben yasada olursa biz de bunları konuşuruz.
istediği ilçeye,
Sayın Çelik istedi herhalde. Tamam başkan, bunu daha sonra gündeme alalım, baş başa konuşalım, hep beraber konuşalım.
o zaman istediği belediye batırırsın.
Buyurun Sayın Çelik.
Sayın Başkanım, değerli belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli bürokratlar, değerli basın. Ben de geçmiş Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. İnşallah hep zamanımız, günlerimiz Kurban Bayramı gibi, bayramlar gibi güzel geçer, huzurlu geçer. Birlik, beraberlik içerisinde geçer. Sayın Başkanım, ben de birkaç konuya değinmek istiyorum.